Şimdi müşterimizin sıkıntısı araçta yağ yok diye geldi. Yağ yok gözüküyor. Bir kaldıralım bakalım. Yağ çubuğa değmediği halde arabadan ne kadar yağ çıkacak? Kaldır. Evet, yağ boşalıyor. Yukarıdan çubuk yağa hiç değmiyordu. Çünkü niye? Yağ çubukları kartelin dibine kadar inmiyor. Çubuğa değmediği andan itibaren bile nereden bakarsanız iki, iki ile iki buçuk kilo arası yağ çıkıyor arabalardan. Ama yukarıdan baktığımız zaman çubuğa değmiyor. Bunu düşünen mühendis yağ çubuğunu kartele kadar indirmemiş. Şu an iki buçuk kiloyu geçti. Az bir şey yaklaş böyle. Yaklaş. Tam burada.